Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte değişik bir oyunla karşınızdayım. Stoneheart miydi? Heartstone? Stoneheart. Aynen. Stoneheart adlı bir yerdeyim. Oyundayım, yerde değilim. Şimdi burada bize bir map seçmemiz için, yani bir alan seçmemiz için bize bir yer veriyor. Ya diyorum ya. Şu sağda da ne kadar mesela ağaçlar, ne kadar, ondan sonra hayvanlar mı? Wildlife'ın ne demek olduğunu bilmiyorum ama tavşan gösterdiğine göre hayvandır. Bir de mineraller, yani şeyler, madenler falan ne kadar olduğunu gösteriyor. Ben en çok ağaçlık olan bölgeye değil de ve en çok hayvanlık olan bölgeye, ben bilmiyorum ya ne yapsam. Tabi şuralarda mineraller fazla oluyor ama hiç ağaç yok. Şurada da ağaçlar çok oluyor. Tavşan, tamam, mineral de hepsinden bulunuyor burada. Tamam, burası iyi bak. Şurası tamam, burası iyi, burası iyi. Tamam, burayı seçelim. <clears throat> Burada hemen generate diyelim world'ümüzü. Güzel bir yer seçtiğimi düşünüyorum. İnşallah bu serinin devamı gelir. Çünkü ben bu oyunu beğendim. Yani ben biliyorsunuz Besiege diye bir oyun var. Onu beğenmiştim. Fakat indirdim. İndirince oynamamaya başladım. Yani böyle çok sıkıcı olmaya başladı böyle. Anlamadım bir şey. Bir de İngilizce, bu da İngilizce ama neyse, yapacak bir şey yok. <clears throat> Şöyle dünyamıza bakalım. Piksel bir oyun. Görüldüğü üzere zaten. Neyse, click me please play falan bir şeyler yazıyor işte, ona tıklayınca burada nereye yapacağımızı istiyor. Nereye yapmamı istediğimi soruyor. Ben şöyle büyük bir alana yapmak istiyorum. Yani mesela şurası olabilirdi ama vazgeçtim, orası olmaz. Şura ideal. Tamam. Köy gibi alanımızın <clears throat> ismini verelim. Buraya <clears throat> Mr. Yiğit yazalım direkt ya, hiç şey bulamam. Etraf karanlık, sadece bizim onayladığımız, yani oynamak istediğimiz bölge karanlık değil. Şöyle insanlarımız çok tatlı, yani çok güzel insanlarımız var. Şuna bakın ya, ne kadar güzel. Şuna bak. Piksel piksel. Hoşuma gidiyor. Neyse.
Hardcore. Güzel. Neyse tamam. Hemen bize şuraya tıklayınca ne oluyor? Saati gösteriyor. Okey. Şimdi arkadaşlar bu oyun dedim bilmiyorum ama şey oyunu, böyle inşaat oyunu. Şunları bir yapmayalım, bir bozmayalım şey düzenimizi. Şöyle bir ev yapalım. Güzel. Şu anlık şöyle küçük bir ev olabilir mi acaba? Ne? Click build template. Ha şöyle, tamam. Şuraya koydum. Hadi bakalım. Hayır, dur, vazgeçtim. Finish it editing diyor da zaten bu editlenmiş böyle güzel bir şey var. Ben o yüzden direkt finish diyeceğim ve build diyeceğim. Wood'umuz falan var. Build diyelim hemen. Yes, start building diyorum ve build ile yükümlü olan neylerimiz, insancıklarımız zaten hepsi build ile yükümlüymüş. Sadece şu çalışmıyor. Niye? Onun da neden çalışmadığı hakkında hiçbir fikrim yok. Niye çalışmıyorsun? Bakayım. Ha. Sen ne işe yararsın ki? Dur bakayım ne işe yarıyormuşum. Ben bunun şahsen ağaç kesme üzerine olduğunu düşünüyorum şu an. O yüzden şöyle bir şey yapmak istiyorum. Şöyle seç bakalım. Heh. Aynen. Ağaç kesiyormuş bu da. Oyunumuza güzel bir başlangıç yap. Bunlar ne yapıyor lan? Ha. Yeri hazırlıyor herhalde. Yatağımız Bir dakika ya. Bunların yarısı şey. Devam ediyoruz. Birazdan videoyu keseceğim gene. İşte buraları kestirdim. Odunlar falan böyle düştü. Bunlar şimdi odunları taşıyıp buraları yapıyorlar. Bir de suyun yanına yaptım. O biraz güzel oldu. Belki suyla bir işimiz olur. Ben şimdi bir yere işaretlemeyeceğim şey yapmaları için. Çünkü işleri var. Şurayı hemen clear diyelim. Tamam. Cancel task deyince mi gidiyor bunlar? Aynen, tamam. Şimdi arkadaşlar bu arada sadece böyle şey yapmıyorsunuz bu oyunda. Böyle build falan yapmalarına böyle köy falan kurmuyorsunuz sadece. Mesela şuralardan buralardan saldıranlar geliyor. Onları böyle parti kurarak parti parti ihtiyar ediyorsunuz ve böyle <laughs> ihtiyarı buradan böyle adamlara saldırtabiliyorsunuz. Böyle parti kuruyorsunuz. Mesela birkaç kişi seçiyorsunuz. Birkaç kişi şurada, okçular şurada, bunlar şurada falan kalsın. Onlar burada, nereden geliyorsa orayı seçiyorsunuz. Ve bu şekilde mesela buradan geliyor. Oraya hemen buraya falan hemen böyle adamlarınızı böyle diziyorsunuz. Onlar gelince ta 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 öldürüyorlar. Köye saldırmalarına izin vermiyorlar.
İyi insancıklar. Şöyle bakalım evlerini yapıyorlar. Ben bu evde bütün hepsini <laughs> ağırlamayı düşünüyorum. Şöyle evin etrafındaki şeyleri de koparacağım. Şu evin etrafındaki ağaçları da çıkaracağım. Bu sayede etrafı böyle tertemiz yapacağız ve evi bir sürü ev yapacağım böyle. Birkaç kişi daha oturabilsin diye mesela bu evde kaç kişi oturabilir en fazla? Şunlar otursa bu dışarıda kalıyor yani en fazla. Neyse. Aa, pardon ya. Şöyle hızı arttırmak olayı vardı. Ben niye onu yapmadım? Şöyle hızlıca hemen yapsınlar işi. Birazdan odayı süpürmeye gelecek ablam. O yüzden videoyu kapatacağım. Yeniden açacağım. Hızlı hızlı yapsınlar. Ben de o sırada bari şu evin etrafındakileri kesme emri vereyim. Etrafındaki ağaçları kes. Sen onu kes bu arada. Aa, gece oluyordur. Şu evi hemen bir yapın da siz. Hele. Ev bitiyor. Şuralar falan böyle merdiven gibi kalıyor ama onları yapacaklar birazdan. Onlar da olacak yani. Olmayacak değil. Şöyle hemen şuradan tıkla. Tamam. Lüt lüt. Lüt lüt. O ne lan? Neyse toplasın bunları. Şöyle de kessinler ya. Ya da kesmesinler, tamam. Vazgeçtim. Bırak. Bu şeyde ateşi de yaktı gece olduğu için. Bizim köyümüz, bizim krallığımız Mr. Yiğit köyü falan. Tamam, şimdi şunları bir daha fazla hızlı yapmak olmuyor mu? 3'e basınca hızlı hızlı kesinler, evlerini tamamladılar. Şimdi gece olacak ya. Bir de yatak matak yapma olayı var mı acaba ya Minecraft'taki gibi? Bakayım şu evin arkası olmuş mudur? Dur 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 dur. Ya bir dur. Heh. Şu evin arkası olmuş. Aynen, tamam, ev tamamen güzel bir şekilde oluşmuş. Şöyle de biraz şey yapalım. Evin içine bakalım. İyi. Hoş.
Ev yaptık lan o kadar. Gitarı olan var mı? Akdeniz akşamları çalsın. Deniz <laughs> kenarında. Ne yapıyorsunuz? Ayıptır sorması. Öyle olduğunuz yerde uyuyabiliyor musunuz siz? Ulan nasıl insanlarsınız? Allah belanızı vermesin ya. Biraz sesi yükselteceğim. Çünkü eğer saldırıya maldırıya gelen olursa sesi böyle değişik bir müzik çalıyor. Onun sesini duymam lazım. Ne yani şimdi ne yapıyorsunuz siz burada? Ya siz ne yapıyorsunuz burada? Allah'ım tiplere bak. Hepsinin de sakalı var ha. Şunun da sakalı vardır. Saklıyordur o bizden. Bak şunun sakalı yok. Zaten onlar kız. Şunun kaşlar birleşik sandım da ya daha fazla ne yapabilirim ki? Ev mi yapacağım? <clears throat> Yapayım. Bir dakika. Ah, kapıyı örttüm. Ah, kolum. Kolum çok fena acıdı. Tamam. Bir tane daha ev yapalım o zaman. Öyle dinlenmek yok. Devam. Ama evi de şuraya yapayım bakayım. Güzel. Edit yapmama. Bir dakika. Döndüm arkadaşlar. Süpürge geldi gittim. Şimdi şunlar şimdi evini yapıyor. Daha demin ben baktığımda iki kişi burada uyumuştu. Uyumuştu bildiğim dakika. Uyumuştu. <laughs> Acıktılar. Dur tamam dur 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 tamam. Dur abi. Hayvan yok mu? Tavşan. Bu ne? Citizens. Tamam durun durun. Şunu bu build'ini durduramıyor mu? Tamam şuradan durdurabiliyorum. Şuna basarım. Buna basarım. Basamam. Niye basayım? Vazgeçiyorum. Ya ben şey yapmak istiyorum. Heh. Bu pencereye ulaştığımda yok ya. Nasıl durduracağım bunların şeyini? Ya abi bu ne? Allah'ını seviyorsan kapat. Ben bunu nasıl durduracağım? Bunlar devam etsin ama hepsi acıktı.
Ne yapacağım? Hepsi acıktı. Tamam kardeşim dur. Kardeşim. Durar mısın? Bak lütfen dur. Dur diyorum Allah aşkına. Acıktınız tamam durun. Dur ben hayvan bulayım da kestireyim, bazıları işini şey etmesin. Aa adam. Ay yok hayvan. Aha. Bunları şey yapabiliyoruz işte. Şey yapabiliyoruz bunları. Ne yapıyoruz ya bunları? Tamam alın bunları. Alın bunları bunlar buradan. Şöyle bir mi o? Aa. Bunların yemeklerinden de biz yükümlüyüz. O yüzden biraz kötü oluyor açıkçası. Çünkü yemek bulmak zor. Gördüğünüz gibi acıkıyorlar. Şöyle bakayım. Burada mesela böğürtlenler mi bunlar? Bu ne? Nesin sen? Taşsın sen. Tamam. Ha şu. Bunlar yeniyor mu ya? Heh dur. Right click. Ha sağ tıkla o moddan eksikliyormuşuz. Çıkıyormuşuz. Tamam. Kardeşim dur. Dur bak herkes gitti, sen de git. Hadi. Hadi yemeğini ye hadi. Hadi. Hadi yavrum. Hadi oğlum. Hadi çok çalıştın hadi. Hadi hadi. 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 Bugda kaldı. <laughs> Ay yok bugda kalmış. <laughs> Merdiven yerleştiriyormuş. Bak ağlayasım geldi lan. Niye acaba? Gözüm yaşardı veya ağlayasım gelmedi. Heh. Oh! Oh! <laughs> Keyif çatıyorlar. <laughs> O piksel piksel elleriyle keyif çatıyorlar. <laughs> Toplayıp toplayıp yiyorlar ya. Şuna bak arkadaşlar. Aa, biri gitti. Doydu herhalde. Bakayım. Aa, öldü mü lan açlıktan yoksa? Ha yok gidiyor tamam. Kardeşim sen yemiyor musun yemek? Aç değil misin sen? Ha geliyor tamam. Bir de şu kaldı. Şu burada kaldı herhalde ya. Selamünaleyküm sen. Hayırdır? Sen yemek yiyici ol. <laughs> Bak bunlar doydu, karnını doyurdu. Sen orada öleceksin. Aa o bugda kalmış hakikaten ha. Şuna bak altında şey var. Sil bunu o zaman. Kardeş sen destroy tabi. Bakayım destroylamaya geliyorlar mı? Bir tane ev gidecek ya.
Yoksa o demek değil mi? Ya bilmiyorum. Şunu hemen upload yapalım. Bakalım diğerlerinin becerileri açılmış mı? Şuradan bakıyoruz. Aynen hepsinin becerisi açılmış. Şunları bir upload yapalım. Senin becerini upload yaptık değil mi? Senin upload ha. Tamam, seni de upload dedik. Seni upload dedik mi? Upload'ymiş bu arada, ben yanlış söylüyormuşum. Bayağı eğlenceli bu olmuş ha. Oyunmuş. Olmuş. Yalnız gelsene kardeş. Kardeş. Yok yok. Bunlar daha uploadlenmemiş. Bak. Gitmeye çabalıyor, gidemiyor bu ya. Bak şuna bak, şuna şuna. Parti parti. Ya işte bu şanssızlık da hep benim başıma gelir. Hep. Al işte şu çatıyı komple kes abi sen. Kesin çatıyı komple ya. Öf. Sinirim bozuldu. Hadi hadi Akdeniz akşamları vakti. Akdeniz akşamları vakti. Siz ne yapıyorsunuz orada? Kardeş sen ne yapıyorsun ya? Mal mısınız ayıptır sorması? Zekalılar. Ya ben nereye kaz dedim sana? Yemin ediyorum mallar bunlar ya. Kaz şurayı. Şurayı sil. Hadi şurayı da kaz. Tamam, oraya yetişemiyorlar herhalde. Heh, heh. Aferin oğluma. Hadi çıkın bakalım oradan. Çıkabiliyor musunuz? Tamam, ben size merdiven yapacağım, rahat olun. Şu geri zekalı var ya, oradan çıkmıyor o yüzden. Aptal geri zekalı. Geri zekalı. Şey. Heh, kaz orayı. Kaz orayı abi. Çık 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 çık. Hayvan o kadar değil. Heh. Tamam, merdiven oldu, hadi çıkın. Çıksanıza. Ya yemin ediyorum geri zekalı bunlar. Tam Akdeniz akşamları. Bunun bu build'ini bitirmişsiniz. Aferin. Akdeniz akşamları vakti hadi.
Gelmişim bu. Kazacaksınız oraları. Ya al işte ya. Abi bak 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 baga bak. Allah aşkına baga bakar mısın? Şu baga bakar mısın? Abi bu ne ya? Yürüyebiliyor musun sen şimdi böyle? Abi adamın bir yerleri kafasına gelmiş. Bug oldu. Gel şuraya. <laughs> Aa, bu hoşuma gitti ya. Aa, şu bug'dan çıktım artık. Kardeş sen artık bug'dan çık ya. Yavaş yavaş çık yani. Hoş değil çünkü. Clear diyelim. Clear. Evi komple al hadi ya. Yes, destroyed. Komple al bu evi. Yık yık. <clears throat> Adam acıktı orada ölecek ya. Hadi abi. Ya ne yapıyorsunuz siz? Hep oraya geliyorsunuz ben orayı kaz deyince. Bunlar da burada uyumuş zaten. Ay ne yaptım? Ya ne yaptım ya? O da orada uyusun, Allah senin belanı versin. Kazdırmıyorum, orada kal. Bak da kal öyle. Geri zekalı. Ben hemen parti oluşturacağım. Parti, parti, partizane. Şöyle hemen bir parti oluşturalım. Ya da oluşturmayacağım, vazgeçtim. Hızlıca değil de normal bir şekilde bir tane daha ev yapın da siz bu evleri yapınca ne oluyor abi? Mal mısınız siz? Niye evde yatmıyorsunuz? Olduğu yerde uyuyakalıyor adam ya. Benim bu evin yapmamın ne faydası var o zaman? Bu da bug'da kalmış zaten. Herkes bug'a giriyor. Baba herkesin çocuğu bug'a giriyor. Bir ben girmedim ya. <laughs> Tamam sustum tamam. Ama şunu şey yapmak için bir arkadaki şeyi şey etmem lazım. Şu arkadaki bir ağaçları kısmam lazım. Arkadaki ağaçları kısayım. Arkadaşlar <laughs> şu arkadaki arkadaşları alalım. <laughs> Çocukları pistten alalım dermiş gibi hadi. Biraz hızlı. Kardeş siz mal mısınız? Çabuk lan. Kessenize şunları.
Mallar bunların hepsi mal. Hepsi dur. Sandalyemi bir çekeyim de. Acıktı. Acıktınız. Sen onu kes. Sana ceza. Öyle mal mal durduğun için sana ceza. Onların hepsini keseceksin. Kes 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 kes. Ondan sonra yemek yemeye gideceksin. Sana ceza. Oo. Oo. Ne oluyor? Ne oluyor? Kaoslu oyun ne oluyor? Ne oluyor? Saldırıya mı geçtiler? FPS droplanıyor. Ne oluyor? Abi. Ne oluyor ya? Tamam devam et. Ananı dur. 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 Ha yok güzelmiş. Böğürtlen mi bitti? Size ne dayanır ki? Yani size ne dayanır ki yani şimdi? Ha yok bitmemiş, tamam buradaymış ya. Ama gene de size bir şey dayanmaz. Bunun gerçeğini <laughs> değiştirmiyor. Onun bitmemiş olması. Hadi yemek yiyin hadi. Bak yemek yiyin deyince hemen tıpış tıpış koşuyor bak, görüyor musun? Ama bir yeri kaz deyince bak bunlar acıkmamış o yüzden koşmuyor. Bu acıkmış o yüzden gidiyor. Onlar iyi ki böğürtlen var ha orada. Böğürtlen orada olmasa oho. Bunlar acıkırsa ben ne yapardım? Şuna bak. Bitmiyordu böğürtlen. Keşke bir tane daha olsaydı bana verseniz. Hayvanlar. Ya sepetleri nereden buldunuz ya? Ya siz niye çıkamıyorsunuz oradan? Çok merak ediyorum. Neden çıkamıyorsunuz? Anlatmayacağız. Dinleyeceğim. Nerede? Nerede o? Şunu da yavaş yavaş geçiyoruz. Bak bak bak. Şimdi acıktı. Birazdan gider hemen. Lan sen niye çıkamıyorsun oradan? Burası kazık işte. Kazık değil. Kazınmış anlamında. Mal mısınız? Aptal mısınız? Kaz şuraya çık hadi. Tek şey buydu zaten. Bütün acılara son verdi oraya kazınca. Ulan ayı mısınız siz? Hepsini yemişsiniz. Şu arkadaşları da bırakın. Acıkmışlar bak. Neyse arkadaşlar bu videomuzu da burada bitirelim. Diğer bölümde iki tane ev daha ev yapıp bir de ağaç kesimi düşünüyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.